Evet, şimdi solucan kompost saksımın üstüne kapattığım kartonları ayırdım. Şöyle bir genel bakmak istiyorum. Ne var ne yok. Daha önce koymuş olduğum gıdaları yemişler mi, bitirmişler mi ona bakacağım böyle biraz. Daha önce ben karnabahar vermiştim. Büyük saplar halinde vermiştim karnabaharı. Gördüğünüz gibi böyle ufak parçalar kalmış. Demek ki bunu güzelce yemişler. Yumurta kabuklarım var. Yumurta kabuklarım burada duruyor. Çok yoğun bir şekilde vermiştim. Ufak parçalar halinde görüyorum şu an. Onun dışında ne var diye bakıyorum. Bakın bundan bir miktar kalmış. Lahana vermiştim. Kırmızı lahana. Bunu da tam ortasına gömmüştüm. Niye böyle yaptım? Çünkü kenarlara yine onlara kaçacak bir alan bıraktım. Bütün gıdatını da tam ortaya merkezleyerek bırakmıştım. Bence gayet memnun kalmışlar. Çünkü ortada şu an görüyorsunuz zannediyorum. Kazıyorum ama tam olarak açıkta kalan bir şey görmüyorum. Demek ki bunları da yiyebilirim.